Ve çılgın bir Amazon Prime indiriminin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar odam şu anda bu halde. Yolda bir iki tane daha kutu var. Şunlardan iki tane daha gelecek muhtemelen. Ve alışveriş videosunun zamanı gelmiştir. Tabii önce şunu bir söylememiz gerekiyor. Neyse, kolileri gösterdim. Hadi normal kamera moduna geçelim. Birazcık şu indirim mevzularını bir konuşalım. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Gördüğünüz gibi girişte de gösterdiğim gibi odanın son durumu Amazon kolileriyle istila edilmişti ve bir tane de Kitapyurdu alışverişim bu araya girdi. Böyle beni yaz başında mutlu eden müthiş bir alışveriş keyfi oldu diyebilirim. Şunu belirteyim öncelikle, Amazon'un şu alışveriş sisteminde eleştirilmesi gereken bir nokta var. Şimdi kitaplara geçmeden önce aklımdakileri bir söyleyeyim. Amazon gerçekten indirim konusunda kitleyi memnun edecek şeyler yapıyor. Bir de kargo konusunda çok fark yaratmak istiyor. Ve bu konuda da gerçekten çok çalışmışlar, çok şey yapıyorlar. Artık arka planda kimler eziliyor, kimler yoruluyor, bu başka bir tartışma konusu ama gerçekten çok profesyonel bir çalışma sistemleri var. Oraya bir değinmek istiyorum. Ama burada büyük bir açık var. Hızlı göndereceğim, müşteriyi memnun edeceğim, bedava kargo, Prime'lara işte bir tane kitabı bile hemen anında kargo yapacağım gibisinden. Böyle bir afili bir kampanyaya girişince bu sefer de böyle on kitap alıyorsunuz, on tanesini de ayrı ayrı kolilerle gönderiyor.
Help me. Help me. Nigga.
Ortalık böyle hem kargocular eziliyor, hem biz eziliyoruz, hem orada paketleyenler eziliyor. Ya bunlara gerek var mı bilmiyorum. Tamam, müşteri memnuniyeti güzel ama bu kadar da fazla, biraz fazlası zararlı. Yani şu gördüğünüz kargoların içinde çoğunda belki bir iki tane kitap çıkacak. Bu paketler bu kadar göz dolduruyor ama aşağı yukarı kırk iki tane kitabım var burada. Ben şey de düşünüyorum, Amazon bunu bilerek yapıyor gibime geliyor. Çünkü kargolar o iki gün içerisinde Amazon Prime, Amazon kolileriyle doluyor ve zannedersem sizin de Instagram hesaplarınız, YouTube ana sayfalarınız şu kolilerle dolmuştur. Eğer yanlış yorumlamıyorsam bu aslında bir anlamda Amazon'un viral bir reklamı. Bunu bilerek yapıyor gibime geliyor. Her yeri Amazon kolisiyle donatıyor. Sonuç olarak koliden ne kadar zarar edebilir ama oradan gelecek reklam ona çok fayda sağlıyor gibime geliyor. Çok güzel yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmişlere varan harika indirimler yapıldı. Ama ben genelde indirim dışına da çıktım biraz. Yani normal Amazon avantajlı fiyatlarıyla satılan ürünlerden de aldım. Bu nedenle indirimli ve indirimli olmayan fiyat makasım biraz kapandı. Yani sadece indirimli aldığım kitaplara baksaydık bugün yüzde elli altmışa varan bir farkla mesela iki yüz liralık bir kitap yığınını yüz yüz yirmi liraya almışımdır diye düşünüyorum. Ama Şu an kırk iki kitaplık bir listem var. Burada benim indirimli olmayan, Amazon Prime indiriminde olmayan aldığım kitaplar da var. Yani bunlar biraz makası kapatıyor. Şöyle hesap kitap yapacak olursak kırk iki tane kitap almışım. Bunun üç tanesi buraya hiç gelmedi. Bir etkinliğimiz vardı. Kendi okuma maratonu grubumuzda bir arkadaşımıza gitti. Onları da sayıyorum. Sonuçta onlar da indirim kampanyasından alındı. kırk iki kitap almışım. üç yüz yetmiş yedi lira on iki kuruş. Şu an videoyu çekmeden önce tek tek kitaplara girip baktım. Üşenmedim sizler için. Son durum bu. Yani buradaki kitapları bu fiyata alıyorsunuz. Ben bunları ne kadar almışım? üç yüz üç lira yirmi beş kuruşa almışım. Bu da bence gayet güzel bir alışveriş, kitap kurtları açısından çok avantajlı. Dediğim gibi bu makas daha da açık olurdu. Ben indirimde olmayan kitaplar da aldığım için yetmiş beş lira gibi bir farkla bu durumu atlatmış oldum. Geçen seferki indirimde çok acayip bir fiyat farkı vardı. Şimdi kitaplara geçeceğiz arkadaşlar. Öncesinde şunu söyleyeyim. Kitap okuma grubumuzda Ertuğrul arkadaşımız eğer bu videoyu çekiyor <laughs> olsaydı sadece bir kitapla benim yakaladığım bu fiyat farkını yakalamış olacaktı. Çünkü kendisi şu arşivlik kitabı yanlış hatırlamıyorsam üç yüz elli lira civarındaydı. Kitabı iki liraya aldı ve bizleri çatır çatır çatlattı. Bir kitapla bütün <laughs> avantajımı yerle bir eden Ertuğrul hocamıza da buradan selam gönderiyorum. Bizi gerçekten üzdü. Çünkü o kitaptan üç beş tane alsaydı şimdi elden onları teslim almış olacaktık. Hele ki böyle güzel bir kampanyada güzel kitaplarla yapılıyorsa. Bu nedenle çocuk kitaplarını biraz hızlı hızlı göstereceğim. Onlara tek tek ayrıntılarına girmeyeceğim. Hoşuma giden, ilgisini çekeceğini düşündüğüm kitaplardan aldım kızım için. Şöyle gösterelim. Mutlu Su Aygırı, rengarenk. Çok güzel. İş Bankası'nın bu serisini çok seviyorum. Çok kaliteli çizimleriyle, metinleriyle. Bir de yaş aralığı olarak şimdi başlıyoruz ama okumayı öğrendiği zaman dilimlerine kadar götüreceğimiz uzun vadeli kitaplar bunlar. Bizim için şimdilik sadece görselleri önemli. Görseller üzerinden hikayeler anlatarak ilerliyoruz. Okuma işine geçtiğimiz zaman bu kitaplar bizim için bir kat daha önem kazanmış olacak. Şöyle gördüğünüz gibi çizgili diye başka bir kitabımız var. Bu kitapları önden göstermemin nedeni şimdi söyleyeceğim sizlere. Annem Bir Melek. Yine Türkiye İş Bankası'nın güzel bu serisinden çok hoşuma giden kitaplardan biri. Yine İş Bankası'ndan Dinozorlar Dünyası'nda Bir Yıl. Bunu hayvanlar alemine meraklı olduğumuz için özellikle aldım. Bu kitapları gösterme nedenim şuydu. Özellikle Instagram'da paylaştığım hikayede şu ezik bir kolimiz vardı. Ben bunu parçaladım. Parçaladıktan sonra o fotoğrafı çektim. Yani bu hale ben getirdim. Bu kolinin içinde az önce gösterdiğim ince çocuk kitapları vardı. O nedenle biraz üstünden baskılanmış kağıtlarıyla beraber ezilmişti ama kitaplarda hiçbir zarar, hasar yoktu. Bunu önden göstermek istedim. Hemen yolda olan üç kitabımı da burada olmayacağı için unutmadan onları da göstereyim arkadaşlar sizlere. Babil Yaratılış Destanı'nı aldım. O da çok güzel indirimdeydi fiyat olarak.
Hasan Ali Yücel Türk Aydınlanması, Celal Şengör'ün kitabı. O da çok güzel bir fiyatlaydı. Onu da aldım. Bir de Carl Sagan'ın Kozmos'u. Herhalde çoğu kişi almıştır Amazon'un bu kampanyasında. Ben almayacaktım normalde. Çünkü Kozmos'u yani çift dikiş. Hem eski versiyonuyla hem de yeni versiyonuyla, belgeselleriyle taradığım ve üzerine çok okuma yaptığım için almayı düşünmüyordum aslında ama çok güzel indi. Arşivlik olsun diye, kitaplığımda olsun diye özellikle almak istedim Kozmos kitabı da. Bu üç kitap yolda. Şu an kolilerde değil. Muhtemelen onlar da şöyle küçük bir koliyle gelecek arkadaşlar. Şimdi diğer kitapları bir açalım bakalım. Maket bıçağı bulamadım. Şöyle tek tek makaslayacağız ve açacağız. Arkadaşlar farkında mısınız bu arada bilmiyorum ama uzun zamandır alışveriş videosu çekmiyordum. Alışveriş yapıyorum. Her ay düzenli olarak çok güzel kitaplar aldığımı söyleyebilirim. Ama bilmiyorum, daha önce de açıklamışım. Alışveriş videolarına biraz ara vermek istedim. Çünkü sürekli artık o videolar izleniyor daha çok. Ben de izleniyor diye zırt pırt alışveriş videosu çeken bir tip olarak görünmek istemiyorum. Yani o nedenle biraz o videolara ara vermiştim ama özlemişim. Sizlerle beraber şu kolileri açmak bambaşka bir duygu. Çarşamba günü gelmeye başladı bu koliler. Çarşambadan beri bekletiyorum arkadaşlar. Sizlerle açmak için. Normalde ben kapıdan giren koliyi parçalarım. Evet, bu kutunun içinden sadece bir tane kitap çıktı. Çok merak ettiğim bir kitap. Kapağıyla da çok ilgimi çeken bir kitap. Çok güzel bir fiyatla indirime girmişti. Süper İyi Günler ya da Christopher Boone'un Sıra Dışı Hayatı. Şöyle göstereyim bu kitabı. Çok merak ettiğim kitaplardan biridir. Çok güzel bir fiyatla aldım. Tabii bu fiyatları şimdi tek tek girmek istemiyorum. Girmeye kalkarsak içinden çıkamayız. Burada diğer kolimizi açıyorum. Umarım hepsinden bir bir çıkmaz kitaplar. Bu arada kolileri açarken biraz da sohbet edelim. Yani bizim okuma maraton grubumuzda <laughs> biri çıktı. Şimdi yorumlara da bu tarz arkadaşlar gelir. Konusunu açmadan duramayacağım. Ya indirime karşı olan tipler var ya. Yani hani indirimli kitap alıyoruz ya böyle şimdi. Biraz da bu alışveriş çılgınlığı gibi görünüyor tabii insanlara ama yani kitap kurdu açısından bu alışveriş kaçınılmaz. Çünkü o kitaplar okunacak ve bu fiyata düşmüşken de arşivlenmesi gerekiyor, alınması gerekiyor. Çünkü zaten ben bunu altı ay sonra, yedi ay sonra, belki iki, iki ay sonra, üç ay sonra yine alacağım. Niye iki katını alayım ki? Kitap rafımda beklesin beni, okunmayı beklesin. Bunu zannedersem bir kesime anlatmak çok zor. Bu bir haybeye yapılmış bir alışveriş değil. Bunlar okunacak. Bunlar sevdayla alınmış kitaplar. İndirimli kitap almak günahtıra kadar <laughs> geldi yani laf bir ara. Nasıl zihniyetler var bilmiyorum ama. Ya tabii herkesin görüşüne saygım var ama ya bırakın inmişken de rahat rahat alalım ya. Bir çomak sokmayın ya. Hani Çok ilginç tipler var gerçekten. Yorumlara da gelecektir, topluca cevap olsun. İndirimimize karışmayın kardeşim. Almıyorsanız almayın. Aldıysak burada paylaşıyorsak, keyfiniz yerinde değilse de izlerken mutsuz oluyorsanız da lütfen izlemeyin yani, ne diyelim. Gelip burada bizim keyfimize çomak sokmayın lütfen. Kesin yorumlarda çıkacaktır. Ben peşin peşin cevap vereyim. Yorumlarda uğraşmak istemiyorum arkadaşlarla. Amazon güzel indiriyor. Biz de güzel güzel alıyoruz. Yani hoşuna gitmeyen varsa da çatlasın patlasın, ne diyeyim yani. <laughs> Yani ne diyorum, Ertuğrul hocamız üç yüz elli liralık arşivlik ciltli kitabı ki battaniyelere sararak uyutuyor kargo geldiğinden beri iki liraya aldı. Diğer kitabım kutudan çıkan Ağır Top. Ağır kitaplarımdan biri. Bu da indirimde yoktu. Benim uzun zamandır almayı planladım ki yazın böyle tarihi okumalar yapmayı çok seviyorum. Güzel de bir fiyatı vardı Amazon'da indirimde olmamasına rağmen. İpek Çalışlar'ın çok değerli bir kitabıdır. Baştan sona böyle didik didik okumayı istediğim uzun zamandır bir kitaptır. Mustafa Kemal Atatürk mücadelesi ve özel hayatı ki eminim Atatürk üzerine okumalar yapan birçok insanın, birçok kitap kurdunun da kitaplığında bulunan bir kitaptır. Yazın tarih okumaları yapmayı çok seviyorum böyle. Bir köşeye, bir serin bir kuytu yere, pusuya yatıp farklı bir dünyaya yolculuğa çıkmayı çok seviyorum. Evet, Yevgeni Zamyatin'in Biz kitabı da güzel bir fiyatla karşıma çıktı bu indirimde. Biz çok uzun zamandır okumayı istediğim kitaplardan biri. Özellikle bilim kurgu klasikleri zincirinde başlangıç noktalarından biri olduğu için ki Cesur Yeni Dünyaların bin dokuz yüz seksen dörtlerin atası olarak çok önemli bir kitap ve zannedersem kısa zamanda araya alıp okumaya çalışacağım bu kitabı da. Kutudan bir tanecik çocuk kitabı çıktı. Amazon tek tek kolilemiş, <laughs> yollamış. Korkak Kahraman kitabı yine İş Bankası'nın bu sevdiğim serisinden. Bu kitaplar hem çizim olarak hem de hikaye olarak çok faydalı çocuklar için. Tavsiye ediyorum özellikle çocuk kütüphanesi oluşturmaya çalışan anne babalara. Amazon Bey, ne yapıyorsunuz? Ya şu an beni bildiğin çalıştırıyor ya. Amazon <laughs> beni bile çalıştırıyor yani. Evimde oturmuşum, Amazon için çalışıyorum ya. Kutuları açmaya çalışıyorum. <laughs> Böyle bir şey olamaz. Adam nasıl bir sistem kurduysa herkesi çalıştırıyor. Evet. Bu kadar <laughs> kağıt yığınının altından <laughs> yanlış görmediniz. Bir tane çocuk kitabı çıktı. Tabii kitabımız Babam Bir Dev olduğu için zannedersem özel paketlenmiş. Bunlar zannedersem şey, Amazon Prime indiriminde şöyle bir olay var. Sepet oluşturup bütün sepetinizi sonradan sipariş vermeye kalktığınız zaman olmuyor. Bunun nedeni o aslında. Mesela ben iki üç kitap seçtikten sonra hemen siparişi onayla yapıyorum. Niye? Çünkü o kitaplar hemen tükeniyor ve indirimli alamıyorsunuz. Durum böyle olunca onayladığınız her sipariş ayrı ayrı gönderiliyor. Celal Şengör'ün Bilimin Büyüsü kitabı. Bu da çok güzel indirime girdi. İnkılap Yayınları zaten malum fiyatlarıyla biraz canımızı yakıyor. Celal Şengör Hoca'yı çok seviyorum. Hakkında tabii çok Sevilmeyen olaylar anlatılan, kıssalar anlatılan bir hocadır kendisi. Bir kesimin nefret ettiği ve bazı maalesef kendi tez canlı, bazen patavatsız olabiliyor. Yani çok açık yüreklilikle aklından geçenleri söylediği için oluyor bunlar. Yani kötü niyetinden değil. E tabi bu da biraz bizim toplumda kötü niyetle kullanılıyor. Onu sevmeyenler tarafından. Malum yani meşhur yazarlar yorumlar az sonra <laughs> görürsünüz. Sözleri vardır Celal Şengör'ün ve eleştirilir. Bunların hepsini bir kenara bırakıyorum. Yani eleştirilen tarafları eleştirilsin, o ayrı konu da. Celal Şengör Türkiye'nin belki de yüz yıl, iki yüz yıl sonrasına isim olarak kalacak nadir entelektüellerinden bir tanesidir. Yani her anlamda bir entelektüeldir, bir elittir. Bu ülkeye lazımdır. Celal Şengör'ün kitapları mutlaka okunmalıdır diyerekten ben de onun Bilimin Büyüsü kitabını aldım ki kendisinin bilim konuşmalarına hayranım. Çok seviyorum. Dünyada bilim anlamında yüz akımız yani Celal Şengör. Gittiği yerde saygıyla karşılanan büyük hocalarımızdan bir tanesi. Özellikle bahsetmek istedim yani Celal Hoca'dan biraz. Çünkü böyle birkaç yerde söylediği laflardan dolayı yerli yersiz konuşuluyor hakkında. Neyse devam edelim. Daha önce kitap kapaklarıyla ilgili bir video yapmışım hatırlarsanız. Kuyruk kitabı vardı. Basma Abdelaziz'in Doğan Kitap'tan. İndirimde de değildi ama Amazon fiyatı güzeldi. Diğer sitelere göre uygundu. Koruyucu kapakla gelmiş. İyi ki gelmiş çünkü o biraz hasar görmüş. Şu an bakıyorum. Ama tabii ki işin güzel tarafı asıl kapak sapasağlam duruyor. Bunu da çok merak ediyorum. <laughs> Merak etmediğimiz kitap mı var ki? Amazon'un kutuda gelmeyen tek kargosu. Bunu yapmayalım mı arkadaşlar? Uzun zamandır stokları tükendiği için yani diğer sitelerden alamadığım kitaplardan biriydi. Çünkü Nuri Conker Atatürk hakkında en net bilgileri alacağımız insanlardan biri, belki de birincisi. Hatıralarından oluşan bu kitabı uzun zamandır kovalıyorum aslında ben. Nadir kitap dışında bir yerde göremiyordum. Atatürk ve can yoldaşı Nuri Conker, Atatürk hakkında okumalar yapmak isteyenlere tavsiyemdir. Çok değerli bilgiler, hatıralar var içerisinde. Ve zannedersem Amazon'un bu indiriminin krallarından biri benim için. Evet. Bu kitap düşman çatlatır, düşman ağlatır. James Joyce'un hayatı ve eserleri. Kabalcı'nın o meşhur ciltli basımlarından biri. O kadar güzel bir basım ki bu. Yani ünlü yazar James Joyce hakkında yazılmış en iyi kitaplardan biri Richard Ellmann'ın kitabı. Bir kere ciltli. Kabalcı'nın zaten şu hizmetine bayılıyoruz kitap kurtları olarak. Keşke daha çok bulunsa, daha çok indirimle satılsa.
Bu kitap seksen lira civarlarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Güzel bir indirimle aldım. Şu anda yine uygun fiyata satılıyor diye gördüm. Fiyatına bakarken yanlış hatırlamıyorsam hala güzel indirimde. Yani bunu bir kitapçıdan bu fiyata alamazsınız. Ve yine büyük bir mutlulukla sepetime eklediğim kitaplardan biri. Yine fiyatı çok güzeldi. Uzun zamandır göz hapsimde olan bir kitaptı. Atatürk ve Berberi Hoşça Kalın Çocuklar isimli kitap. Birçok insana göre sizi daha iyi tanır berberiniz. Özellikle erkekler şu an beni daha iyi anlıyordur. E tabi kadınların da kuaför mevzusu var. O ayrı bir konu da bizim berberler olan muhabbetimiz bir farklı. E tabi oradan neler neler çıkar. Hiçbir yerde görmeyeceğimiz hatıralar bizi bekliyor bu kitapta. Ben de herhalde yine yazın tarih okumalarımda yer vereceğim bu kitaba. Evet, Canavar kitabı. Modern klasiklerden çok güzel inmişti. Çok güzel. Zaten İş Bankası'nın modern klasikleri öyle güzel indi ki. Benjamin Button'ın Tuhaf Hikayesi. Ya zaten meşhur bir hikayedir biliyorsunuz. iki bin sekiz yılında Brad Pitt'in oynadığı o müthiş filmden sonra okuma gereği de duymamıştım. Ondan öncesinde de okumamıştım zaten. Yani kitabını okumadığım müthiş bir şaheser. İncecik bir kitap. Belki bir aralıkta böyle bir kahve molasında okurum. Filmle böyle kıyaslamasını yaparım diye düşünerek indirimdeyken aldım. Çok da güzel indirimdeydi. Katip Bertlebi diğer kitabımız yine ince klasiklerden ki Amazon bu indiriminde ince klasiklerden bol bol kullandı hakkını. Hem indirmesi kolay hem <laughs> satması kolay hem zararı düşük. Yine güzel bir indirimle aldım ve hakkında yazılanlar, kendinden uyarlanan eserlerle, filmlerle çok yakından tanıdığım aslında bir klasik ama kendisini okumadığım bir kitaptı. Frankenstein ya da Modern Prometheus. Bu kitabı da böyle bir indirimde görünce almak istedim. Yine çok sevdiğim Türk Edebiyatı klasiklerinden kapaklarıyla bayıldığım Türkiye İş Bankası'ndan Fatma Aliye'den Levaihi Hayat, Hayattan Sahneler kitabı çok güzel bir indirimdeydi. Neredeyse bedava. Hemen onu da attım sepete. Shakespeare'den on ikinci Gece. Her daldan klasiklerden indirim olunca ben de onları attım. Ee, bir de Shakespeare'den Fırtına'yı. Geçtiğimiz ay radyo tiyatrosunu dinlemiştim ve P D F olarak okumak zorunda kalmıştım. Çünkü kargosu yetişmeyecekti biliyordum. Özellikle Caliban karakteri için okumak istemiştim. Tabii kitabı da geldi. Belki bir ara şöyle kitaptan da hızlıca bir göz atıp kalıcılığını artırmak için elden geçirebilirim. Elimde olmasını istedim. Çünkü Shakespeare'in en sevdiğim oyunlarından biri oldu Fırtına. Molière'in Kibarlık Budalası ki Molière'in birçok oyununu okuduğum için aslında bunu tamamen kitaplığımda olsun diye aldım. Çünkü okuduğum birçok kitabı indirimde değilse almamaya çalışıyorum. Üniversite zamanlarımızda kütüphaneden, oradan buradan veya internet ortamından indirimde bulduğum zaman hemen elimde olsun diye alıyorum. Ki Kibarlık Budalası da Molière'in en güzel oyunlarından bir tanesidir. Bu indirimde en sevdiğim kitaplardan biriydi. Sokrates Öncesi ve Sonrası yine Celal Şengör ve Senem Onan'ın hazırladığı müthiş bir eserdir. Eserin nadideliği ve özelliği, güzelliği şurada.
Cambridge Üniversitesi'nde verilen konferansların metninden oluşuyor aslında. Yani bu konferanstaki sunum o kadar beğeniliyor ki ki İngiliz klasikçisi MacDonald Comfort'un bin dokuz yüz otuz iki yılında Cambridge Üniversitesi'nde yaptığı bu konuşmalar, Celal Şengör ve Senem Onan da bu konuşmaları Türkçe'ye çeviriyor, Türkçe'ye kazandırıyor. Ben de çok merak ediyorum bir antik Yunan sevdalısı olarak. Yine kızım için indirimde gördüğüm çerez bedava kitaplardan bir tanesiydi. Kamp kitabı. Bu aralar tabi yaz da geliyor. Evimizde çadır muhabbetleri de <laughs> olduğu için, kendisi de çadırı çok sevdiği için almak istedim. Özellikle yaşamla kitap arasında güzel bağlantı kurabiliyoruz böylelikle. Ve zannedersem aldığım en iyi kitaplardan biri oldu ki Celal Hoca'nın kitaplarına da buradan sonra sardım. İndirimdeydi çünkü bu, yanlış hatırlamıyorsam. Bilgi ile sohbet, popüler bilim yazıları ki Celal Hoca'nın birçok yazısını okuduğum için zannedersem içerisinde okuduğum çokça yazı var, makale var. Bu derlenmiş, toparlanmış halde elimde olmasını çok istedim. Bilimi ondan dinlemek, ondan okumak gerek. Çünkü öyle bir iştahla, hani onun meşhur göbeği, <laughs> öne çıkan göbeği bilimle doldurmuş. Bilim merakıyla, bilim aşkıyla dinlerken çünkü öyle keyifli anlatır, öylesine kahkahalar içerisinde. Şengör'ün bu bilgiyle sohbetini de özellikle almak istedim. Arşivlik bir kitap, çok güzel bir fiyatla aldığımı da söyleyeyim. Onu da şuraya koyayım. Bunları neden buraya koyuyorum? Biliyorsunuz alışveriş videolarımızın eski takipçilerim bilirler. Meşhur mühürleme olayına geçeceğiz birazdan. Büyük kolilere geçtik arkadaşlar, farkındaysanız yavaş yavaş biraz hızlanayım. Yine Molière'den elimde olmayan Cimri kitabını aldım. Dediğim gibi okuduğum kitapları pek almıyorum, yani zaten okudum diyerekten. Ama indirimli gördüğüm zaman da hemen alıp kitaplığıma ekliyorum. Molière'in Cimrisini de çok severim. Çok güzel bir eserdir. Buranın son halini <laughs> sizlerle paylaşacağım videonun sonunda. Burayı tepeden çekeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Jack London'dan Adem'den Önce'yi aldım ki Jack London severlerin çoğunun okuduğu bir kitaptır eminim. Eğlenceli Bilim, Türkiye İş Bankası'nın serisi Gündüz ve Gece'yi aldık kızım için. Mevsimler, bunları hızlıca gösteriyorum. Bu çok güzel bir fiyatla girmişti indirime. Çizim için çizim kitabı. Özellikle şu an yavaş yavaş kalemle boyamalar, karalamalar yapıyoruz kızımla. Çok seviyor. Minik parmakla çiziyor. Yine Neşeli Çalgıcılar, İş Bankası'nın bu serisi çok güzel inmişti. Minik Elif'in tuvalet eğitimi, bunu da indirimde ekledim ama bizde zaten bu kitap varmış. Onu sonradan hatırladık. Bunu da şöyle bebekli bir aileye hediye ederim diye tekrar göndermeyeceğim. <laughs> Yakın zamanda çünkü etrafta sürekli bebek haberleri duyuyoruz. Tuvalet eğitimi kitabı da benden olmuş olacak. Büyük Macera, yine Türkiye İş Bankası'ndan çizimleriyle çok sevdiğimiz serilerden Aldık bunu. Ve zannedersem indirimi yakalayanların çoğunun aldığı Halil İnalcık kitapları çok güzel inmişti. Devleti Aliye, Seçme Eserler iki, Osmanlı İmparatorluğu üzerine araştırmalar bir. Ben özellikle birinci kitabını aldım sadece. Diğerleri de indirimdeydi ama üç cilt vardı yanlış hatırlamıyorsam. Almak istemedim çünkü bu kitaplar yoğun kitaplar. Okuyayım, sindireyim, belki beş yıl, belki on yıl sonra ikincisini okumak isteyeceğim. Oh, yoruldum ya arkadaşlar. <laughs> Amazon resmen beni çalıştırdı ya. <laughs> Evet arkadaşlar, son Amazon kolisini de parçaladım. Artık <laughs> gerçekten yoruldum yani koli açmaktan. Son kolimiz şu. E, kitap okuma grubumuzda, maraton grubumuzda, Telegram'da çok tatlı bir etkinlik yaptık biz. Şöyle oldu. İndirim konuşuluyordu. Sürekli zaten indirimden konuşuldu. Muhabbetler açıldı. Arkadaşlar öğrencilerimize bu indirimden hediye kitap etkinliği yapalım gibisinden bir kampanya oluşturduk içimizde. Herkes kendine bir öğrenci buldu gruptan ve o kişiye kitap hediye ettik. Güzel bir etkinlik oldu. Ben de işte az önce saydığım kitaplardan bazılarından bir öğrenci arkadaşımıza hediye ettim. Meslektaşım ayrıca kendisi. Vildan öğretmenim. Aynı şekilde başka bir arkadaşımız da Jale öğretmenimiz de dedi ki hocam ben de size göndereyim. Bir öğrenci arkadaşımıza gönderdim ama Nermin Yıldırım'ı çok sevdiğinizi biliyorum. Ki tavsiye ediyorum sürekli. Birçok arkadaş da okuyup ayıla bayıla diğer kitaplarını da alıyor. O da bana elinizde olmayan kitaplarını almak isterim dedi. Tabii her ne kadar yok falan desek de bir şekilde kitap kurdu <laughs> olarak buna ikna olduk. Ve Misafir kitabı, Ev kitabı, Unutma Dersleri ve Rüyalar Anlatılmaz ki ben Nermin Yıldırım'da yarı yarıyaydım zaten. Diğer yarısında böylelikle tamamlanmış oldu. Fırsat buldukça severek okumaya çalışacağım. Nermin Yıldırım'ın kalemini çok seviyorum. Sus Barbatus'un birinci kitabını, romanını yazın okuyacağımı söylemiştim. Yazın okumayı düşündüğüm kitaplar videosunda. Ona dayanarak Sus Barbatus'un ikinci kitabını Yapı Kredi'ye geçtikten sonraki basımı tabii bu. Böylelikle Amazon kolilerini bitirdik arkadaşlar. Az sonra şuradaki <laughs> enkazın fotoğrafını size göstereceğim. Burası şu şekilde doldu. Tabii benim daha önce kitap yurdundan yaptığım alışverişler vardı. Onu da hemen açalım. Gerçekten çok yoruldum arkadaşlar ya. Ya ben çok seviyorum aslında alışveriş videolarını. Neler aldım hani merak eder insan. Ne aldı acaba, ne okuyacak? Kitap yurdu da başka ya. Şu sarıp sarmaladığı koli. Kitap yurdu sevdamız da başkadır, onu da söyleyelim. İlk zamanlardan beri çok uzun yıllardır kitap yurdundan alışveriş yapıyorum. Bunu Ahmet Bican Ercilasun'un müthiş bir biyografi kitabı. Atsız Türkçülüğün Mistik Önderi. Çok sağlam, çok güzel, arşivlik bir kitaptır kendisi. Yaşadığı edebi, tarihsel olaylara, işte kendi ideolojisiyle ilgili çektiği çilelere, yaşadıklarına, yani her şeye değinen, sanatçı kişiliğine, romanlarına, diğer düşünce yazılarına, her şeyine değinen bir kitap. Evet, ikinci kitabım Unamuno'dan Satranç Ustası Don Sandolio'nun romanı. Çok hoş bir kitap görüntü itibarıyla. Eminim Edebi zekasına hayran oldum Unamuno'nun bu kitapta da yine harikalar yarattığını göreceğim. Üçüncü kitabım Fotoğraftaki Kadın. Hakan Yaman'dan iki bin dokuz Yunus Nadir Roman Ödüllü bir kitap. Çok merak ettiğim bir kitap. Bu alışverişte almak istedim. Çünkü bu beklettiğim kitaplar rafta olmayınca o an okuma hissi geliyor mesela o ay. Sepete giriyorum, bakıyorum, söylesem yetişmez falan. Elimin altında olsun istiyorum. Bu his o his işte. Amir Ahmadi Aryan'dan ve Balık Onu Yuttu kitabını söyledim. Takip ettiğim ve okumak istediğim kitaplardan biridir kendisi. Diğer kitabımız Doktor Glass, Söderberg'in bir İskandinav başyapıtı olarak adlandırılan Time tarafından bir romanı. Çok merak ettiğim kuzey kitaplarından biridir. Neden bu ay aldım özellikle? At çalmaya gidiyoruz. Önümüzdeki ay maraton kitabımız olarak okuyacağız. Bu kitabı okumuşken o kuzey sularında yüzerken o kitabı da okumak istedim arada. Bir böyle zincir kurmak istedim. O nedenle onu da söyledim. Yine Unamuno'dan Yaman Adam kitabını da söyledim. Unamuno zinciri başlasın, şöyle bir devam etsin, elimin altında bulunsun istedim. Sarı Oda'nın Esrarını aldım. Bu kitap polisiyenin ilklerinden bir tanesi. Geçtiğimiz aylarda Ahmet Mithat Efendi'nin Esrar Cinayet romanını okuduk. Türk Edebiyatı'nın ilk polisiyesi. Oraya girmişken aslında o ay benim aklımda şey vardı. Dünya edebiyatında da öyle bir tur atmak vardı ama okuma temposundan ona sıra getiremedim. Bir de kitaplar elimde yoktu. Keşanlı Ali Destanı'nı üniversitede tiyatroyla haşır neşir olduğum için az çok biliyorum ama baştan sona ne izleyebildim ne de okuyabildim maalesef. Ve diğer kitabım yine farklı sularda yüzen böyle merak ettiğim kitaplardan biri. Afro-Amerikan edebiyatının birçok kişi tarafından böyle vazgeçilmez eseri sayılan bir kitap. Gözleri Tanrı'yı Seyrediyordu kitabı. Konusu gerçekten çok etkileyici. İçerik olarak da üslup olarak da çok merak ettiğim kitaplardan biri. Ve ne zamandır polisi olarak dalmak istediğim, böyle başlamak istediğim yazarlardan biri. Çok sevenler vardır eminim video izleyecek olanlar içerisinde. Jo Nesbø'dan Nemesis'i aldım. Bu kitap yazara başlamak için en ideal kitaplardan biri olarak gösteriliyor. Ben de buradan bir başlayacağım ki çok seviliyor Nesbø. Ben de eğer o sevenler gibi tutkuyla okursam bu kitabı, zannedersem önümüzdeki sene içerisinde <laughs> kışın başlarım. Muhtemelen her ay bir Nesbø kitabı okuyabilirim. Çünkü polisiye sevenler Nesbø kitaplarına bayılıyorlar. Ben de yanlış hatırlamıyorsam bir Kardan Adam diye bir film vardı ya. Norveç filmiydi galiba. O film Nesbø'nun romanından uyarlama mıydı değil miydi? Tam emin değilim isim benzerliğimi ama o filmde çok sıkılmıştım. Aşırı sıkılmıştım. O filmden dolayı belki de yazara karşı böyle bir ufak ön yargım var. Yani bilmiyorum onun kitabından uyarlama mıydı tam emin değilim ama öyle bir hatırası var bende. Korkuyorum. Umarım beğenerek okurum. Çok seveni var çünkü. Ve yine çok merak ettiğim kitaplardan bir tanesidir kendisi. Raymond Carver'ın Fil kitabı. Can Modern'den çıkan bu kitap çok çok beğenilen bir kitap. Ben de Böyle elimin altında olsun istedim. Ne zaman okurum bilmiyorum ama büyük bir hevesle bastım sepete ekleye, bastım alışverişi tamamlamaya ve aldım geldi. Evet arkadaşlar, şimdi bu yorucu alışveriş videosundan sonra minik bir müzikli bölümümüz var. Bu bölümde izlemeyi seyredenler benimle beraber devam edebilirler. Aldığım kitapları mühürleyeceğim ve onları ait olduğu yere, yani kitap dünyama göndereceğim. Hadi bakalım kitaplarımızı mühürleyelim.